Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar. Su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, üç gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve Külkedisi iki saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi. Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu. Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi. Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi. Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı.
Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu. Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar. Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu. Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu.
Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu.
Onu sadece kurt gördü.
Wow!
Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi.
Okay.
Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi.
Okay.
Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi.
Oh no!
Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor.